Kadına şiddet nedir dersek, kadınlara yalnızca kadın oldukları için uygulanan, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dayalı ve kadının insan hakkı ihlaline yol açan her türlü tutum ve davranıştır. Yıllar evvel bir kadınla tanışmıştım. Şiddete uğrayan, gerçekten mağdur bir kadın. Şu cümlesini duymuştum: bana acımayın, bana haklarımı verin. O bir slogan gibi aslında. Çünkü hukuk düzenimizde kadına ilişkin net pek çok hak var. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi kadın erkek eşitliğine ilişkin. Baskıyı sevgiyle ve kıskançlıkla özdeşleştirmişiz. Seven insan kıskanır diyoruz. Orada baskıyı kafamızda meşrulaştırıyoruz. Ya da evlilikteki keramete tutunuyoruz ve kişiyi rehabilite etme görevini üstleniyoruz. Eşimiz madde bağımlısı ya da alkolik. Diyoruz ki ben bunu düzeltirim. Hayır, biz düzeltemeyiz. Orada profesyonel bir destek lazım. Biz önce kendimizi korumalıyız.
Peki 6284 yasalı kanun kimleri koruyor, kapsamı nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, 6284 sayılı yasa ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi yasası ama erkekler de faydalanabilir.
Sevgili seyirciler, Haberler.com'da bugünkü konuğum avukat Lerzenur Asan Elik olacak. Konu başlığımızsa kadın hakları, kadına şiddet nedir? Bunların hepsini Sayın Lerzenur Hanım'la konuşacağız. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Melis Hanım, nasılsınız?
İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum.
İlk olarak kitabınızı sormak istiyorum size. Kadının Hukukta Yol Haritası adlı kitabınız. Kitabın içeriği nedir?
Evet.
Bahsedebilir misiniz?
Adı üstünde Kadının Hukukta Yol Haritası, hakkını bildiğin kadar güçlüsün. Yıllardır kadın hakları ile ilgili çalışıyorum, kadın ve çocuk hakları ile ilgili. Tatbikatta gördüğüm en büyük eksiklik aslında kadınların haklarından haberdar olmaması. Haklarından haberdar olmayan kadınlar ne yazık ki haklarını da kullanamıyorlar. Şöyle düşünün, bilmediğimiz bir şeyi nasıl kullanalım, öyle değil mi? Yıllar evvel bir kadınla tanışmıştım. Şiddete uğrayan, gerçekten mağdur bir kadın. Şu cümlesini duymuştum: bana acımayın, bana haklarımı verin. O bir slogan gibi aslında. Çünkü hukuk düzenimizde kadına ilişkin net pek çok hak var. Zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi kadın erkek eşitliğine ilişkin. Ama biz haklarımızı bilmediğimiz için dediğim gibi gündelik hayatta maruz kaldığımız davranışların, olayların çoğu zaman suç olarak düzenlendiğini bilmediğimiz için ne yazık ki şikayet hakkımızı kullanamıyoruz. Şöyle anlatmak isterim. Boşanmak istiyorsunuz ama velayet hakkından ya da nafaka hakkınızdan haberiniz yok. Diyorsunuz ki çocuğumu elimden alır. Halbuki hayır. Ya da nafakam olmaz, nasıl geçinirim? Burada bütün cevaplar var. Ya da şiddete uğruyorsunuz ama nereye başvuracağınızı bilmiyorsunuz. Aslında şiddete uğradığınızda yalnız değilsiniz. Bu çok çok önemli. Devletin, devlete ilişkin pek çok kurumun, derneklerin, baroların, vakıfların, şiddete uğrayan kadının yanında tüm bu saydığım kurumlar. Ama kadınlar bunları bilmediği için bazen şiddetin içinde yaşamaya ne yazık ki devam ediyor. Bu noktada haklarımızdan haberdar olmamız çok önemli. Çünkü bilgi güçtür kadın için. Bilen kadın güçlüdür, bilen kadın özgürdür.
Sloganımız da hakkını bildiğin kadar güçlüsün diyoruz. Ve sanırım Almanya'da en çok okunan kitap hukuk kitaplarıymış. Neden? Çünkü herkes haklarından haberdar olup güçlü olmak istiyor. Hukuk sadece adliye koridorlarında değil, hayatın içinde. Bu noktada haklarımızı bilmemiz, yani temel haklarımızdan haberdar olmamız çok çok işimize yarar, hayatımızı kolaylaştırır.
Çok kıymetli bir kitap bu kapsamda.
Evet ve toplumun her kesimindeki kadın için yazdım bu arada. Hukuk kitabı olarak değerlendirmeyin. Her kadının, okuma yazma bilen her kadının anlayacağı şekilde basit bir Türkçe ile temel haklarımızın anlatıldığı, boşanan kadın, çalışan kadın, şiddete uğrayan kadının tek tek haklarının tek tek anlatıldığı bir kitap.
Haklarımızı bilmemiz gerektiğini söylüyoruz. Peki nedir kadın hakları, nelerdir?
Teknik olarak aslında kadın hakları nedir dersek kadınların erkeklerle eşit olarak sahip olduğu sosyoekonomik, siyasi ve yasal hakların tamamına verilen isimdir Melis Hanım. Şimdi biz kadın hakkı, kadın hakkı diyoruz ama inanın kadın hakkı temeli insan hakkıdır. Kadının insan hakkından bahsediyoruz. Dünyanın her yerinde kadınlar bu haklara çok zor erişmişler. Bugün dönüp baktığımızda hukuk sistemimizde, yazılı kanunlarımızda evet güzel haklarımız var ama mesele o kanunları yapmaktan ziyade çok önemli kanunların olması, şanslıyız diyebilirim. Ama o kanunları yapmaktan ziyade kanunları uygulayabilmektir hukuk devletinin koşulu. Ve tabii ki de uygulanabilmesinin önündeki tüm engellerin ortadan kaldırılması, sürdürülebilir politikalarla ve bizlerin de haklarından haberdar olması. Çünkü haklarımızdan haberdar olmazsak dediğimiz gibi kullanamayız.
Evet. Peki şiddetin aslında sadece kadına değil, genel olarak şiddete, çocuklarda, hayvanlarda, gençler, yaşlar, herkes şiddete maruz kalıyor ama şiddet kavramı nedir? Özellikle son zamanlarda kadına şiddet son zamanlarda vardı ama daha mı çok gündeme geliyor acaba diye de düşündürülüyor aslında.
Tabii şimdi kitle iletişim araçlarıyla çok daha fazla göz önünde olmaya başladı. Kadına şiddet nedir dersek, kadınlara yalnızca kadın oldukları için uygulanan, toplumsal cinsiyet eşitsizliğine dayalı ve kadının insan hakkı ihlaline yol açan her türlü tutum ve davranıştır. Biz hep fiziksel şiddeti konuşuyoruz. Ama fiziksel şiddet örneğinde bir tükürme de vardır. Bir kol kıvırma da vardır. Bunları fiziksel şiddet deyince ilk aklımıza gelen ağır öldürme ve yaralama olduğu için pek fiziksel şiddetle örtüştürmüyoruz. Ya da psikolojik şiddet. Pek çok kadının her yerde, iş yerinden, kamu alanından tutun evinize kadar, aile içinde çok sık rastlanan bir şiddet türü.
Evet, psikolojik şiddet maalesef.
Artık bunu o kadar çok yaşıyoruz ki hayatın içinde var gibi zannediyoruz ama işte o noktada farkındalık ve bilinç çok önemli. Hayır, hayatın içerisinde psikolojik şiddet yok ve biz bunu hissettiğimizde durdurmalıyız. Nedir? Sürekli hakaret, eleştiri, kararlara katılmanızın engellenmesi, yine ekonomik şiddet, Kadının çalışmak istemesine rağmen çalışamaması, eşinin hayır çalışamazsın demesi, babasının hayır okuyamazsın demesi. Bunlar hep aslında şiddet. Ya da cinsel şiddet, aile içinde de, karı koca arasında da cinsel şiddet olabilir. Bunların bu arada hepsi bir kadın için boşanma sebebidir. Somut olayın özelliklerine göre sistematikse, çekilmez bir hal alıyorsa her bir şiddet türü kadın için de boşanma sebebidir. Net olarak onu da söylemek isterim.
Peki şiddet türlerinden de bahsedebilir miyiz? Sınıflandırmamız gerekirse.
Şimdi şiddet türü 4 tip genel şiddet türü var ama örneğin gençler arasında flört şiddeti de var, love bombing de var. Hani bunların hepsi herkes için bilinmesi gereken kavramlar. Çünkü bizde şöyle bir sıkıntı var ne yazık ki. Bizler yıllardır bu ta Yeşilçam filmlerinden bile geliyor, ben öyle değerlendiriyorum. Şiddeti ya da baskıyı diyeyim, baskıyı sevgiyle ve kıskançlıkla özdeşleştirmişiz. Seven insan kıskanır diyoruz. Orada baskıyı kafamızda meşrulaştırıyoruz. Ya da evlilikteki keramete tutunuyoruz ve kişiyi rehabilite etme görevini üstleniyoruz. Eşimiz madde bağımlısı ya da alkolik. Diyoruz ki ben bunu düzeltirim. Hayır, biz düzeltemeyiz. Orada profesyonel bir destek lazım. Biz önce kendimizi korumalıyız. Şiddete dur demeliyiz. İşte bu sevgiyi zorbalıkla özdeştirmemiz, baskıyı tatlı kıskançlık zannetmemiz ya da şiddeti ani öfkeyle kafamızda meşrulaştırmamız. Tipik şunu yaparız hep. O bunu yaptı ama bugün çok sinirliydi. Normalde bunu yapmaz. Bunları dememeliyiz. Çünkü sevginin içerisinde, evliliğin, flörtün içerisinde şiddet yoktur. Bunu kafamızda meşrulaştırmayalım. Bu tarz farkındalık yaratan etkinlikler ve programlar da çok önemli. Çünkü bir ışık yakar flört şiddetiyle ilgili, işte psikolojik şiddetle ilgili insanın bunu durdurması açısından çok önemli.
Peki 6284 yasalı kanun kimleri koruyor, kapsamı nelerdir?
Şöyle söyleyeyim, 6284 sayılı yasa ailenin korunması ve kadına karşı şiddetin önlenmesi yasası ama erkekler de faydalanabilir. Genelde adı üzerinde kadın dediğimiz için ve kadın haklarıyla özdeşleştirildiği için yasa hep kadın üzerinden ve çocuk üzerinden. Aslında toplumsal cinsiyet eşitliği gereği erkekler de faydalanabilir ama ne yazık ki tatbikatta faydalanan erkek yoktur. Bunun aslında sebebi de toplumsal cinsiyet eşitsizliğidir. Tıpkı nafaka haklarından faydalanmalarına gerek olmadığı gibi. Çünkü genelde mağdur Türkiye'de kadındır. Dolayısıyla aslında herkes faydalanır. Şiddete uğrayan ya da şiddete uğrama tehlikesi bulunan kadın, çocuk, aile bireyleri ve tek taraflı ısrarlı takip mağduru kişiler faydalanabiliyor.
Faydalanabiliyor bu kanundan. Peki kadın ve erkek eşitliğine ilişkin yeni düzenlemeler var mıdır? Kanundaki bu düzenlemeler nelerdir?
Şimdi zaten Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş felsefesi kadın erkek eşitliğine dayalıdır. Bakın bu çok önemli. Bizim felsefemiz budur. Bu noktada anayasa madde 10 çok önemli. Çıktığım her programda, katıldığım her etkinlikte mutlaka söylüyorum. Hepimiz bilmeliyiz. Çünkü anayasa biliyorsunuz en önemli, en büyük düzenlemedir, yasadır. Madde 10 şöyle söyler. Herkes din, dil, ırk ve cinsiyet ayrımı gözetilmeksizin kanun önünde eşittir. Ve devamında daha da somutlaştırmak için kadın erkek eşit haklara sahiptir der. Yine madde 41 çok çok önemli. Ailenin korunmasına ilişkin bir düzenleme. Türk toplumunun temeli ailedir der. Ailenin temeli eşler arası eşitliğe dayanır der. Bakınız yine çok çok önemli. Ve devlet anne ve çocuğu korumak için gerekli tedbirleri alır demek suretiyle de daha da devlete yükümlülük yükler. Yine madde 42 kız erkek ayrımı yapılmaksızın eğitim herkes için zorunludur der. Gene eşitlikle alakalı. İş kanununa gelirsem pek çok kanunda vardır da çok sık uygulanan, ihtiyaç duyulan bir madde daha doğrusu. Madde 5 eşit davranma ilkesi. İş ilişkisinin kurulmasında, devamında ya da sonlandırılmasına cinsiyete dayalı bir ayrım yapılamaz. İş sözleşmesi aşamasında cinsiyet sebebiyle daha düşük bir ücret kararlaştırılamaz. Yani ya da işe girerken erkek ya da kadın ayrımı yapamaz işveren ama tatbikata dönüp baktığımızda ne yazık ki çok sık karşımıza gelen bir soru iş görüşmelerinde: evli misin?
Evet.
Çocuk düşünüyor musun? Bakınız bunlar hep cinsiyetçi sorulardır. Aslında bu soruları soramazlar çünkü iş kanunu madde 5 çok açık. Ya da kadın olması sebebiyle daha düşük ücret kararlaştırılamaz der ama tatbikat çok bu maddeyi uygulamaz. İşte bunlar bizim sorunlarımız.
Peki son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mıdır?
Son olarak öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için ve bu kadar hassas konulara değindiğiniz için. Bu tarz etkinliklere daha fazla önem verilmeli ki insanlar haklarından haberdar olsun. Örneğin çalışırken mobbinge maruz kaldığında onun bir haklı fesih sebebi olduğunu bilmeli ve nasıl süreci yöneteceğini bilmeli ki iş yerinde güçlenmeli. Dediğim gibi hakkını bilen kadın güçlüdür, özgürdür, bilgi güçtür, özgürlüktür. Hepimizin haklarını, en azından temel haklarını bilmesi umuduyla. Umarım tabii ihtiyacımız kalmaz ama kalırsa da bilmek çok önemli.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgilerden ötürü.
Ben çok teşekkür ediyorum.